Herkese merhabalar arkadaşlar, Net Para Kazandıran kanalına hoş geldiniz. Bu videoda everve sitesini tanıtacağım. En güçlü sosyal medya topluluğu, çevrimiçi dünyada hızlı bir artış elde edeceğiniz ve popülerliğinizi artıracağınız sitesidir. Sosyal medyada kolayca büyümenize yardımcı olabilecek en iyi hizmetler sunuyor. bir. Oturum aç. iki. Görevleri tamamla. üç. Para kazan. dört. Kampanya oluştur. everve, sezgisel ve güçlü sosyal medya değişim platformu. Bugün ücretsiz başlayın ve benzer fikirlere sahip üyelerden oluşan topluluğun bir parçası olun. everve, çevrimiçi eylemleri para ile değiştirmenize izin verir. Bu eylemler, Instagram, Twitter, V K ve benzeri üzerindeki diğer kişileri takip etmek veya YouTube videolarını izlemek, beğenmek, abone olmak, yorum yapmak veya başka herhangi bir eylem türü arasında değişiklik gösterir. Bu içerik çoğunlukla, sosyal kanıtlarını güçlendirmeye çalışan everve platformundaki diğer üyelere aittir. Yeterince para kazandıktan sonra, bunları kendi bağlantılarınızda sosyal katılım için takas edebilirsiniz. Bu parayı nakit için çekmenize bile izin veriyor, ancak eylemleri gerçekleştirmek için zaman harcamak istemiyorsanız bakiyenizi doldurma seçeneği de var. Tarayıcı, uzantıyı yükleyerek görevleri otomatik olarak tamamlayın, basit görevleri tamamlayarak örneğin abonelikler, beğeniler ve benzeri gibi. Kazanılan fonları popüler ödeme sistemlerine çekin. En popüler ödeme sistemlerini kullanarak bakiyenizi doldurun. Uzantıyı yükleyerek daha fazla kazanın, otomatik kazanın. Para ekle bölümünden isterseniz para ekleyebilirsiniz, para ekleme dolar cinsinden oluyor. Ödemeler ise Mastercard ile ödeme, YooMoney ile ödeme, WebMoney ile ödeme, Payeer ile ödeme, Perfect Money ile ödeme, FreeKasa ile ödeme, S M S ile ödeme, kripto para ile ödeme ile gerçekleşir. Ödenecek tutarı girin ve ödeme yap düğmesini tıklayın. Minimum para yatırma tutarı bir dolardır, maksimum para yatırma tutarı bin dolardır, lütfen aklınızda bulundurun. Ödeme sistemlerindeki tüm ödemeler, everve arayüzünde ayarlanan varsayılan para birimine bakılmaksızın U S D A B D doları cinsinden gerçekleşir. Sitenin yeri ise en altta, gördüğünüz gibi Bulgaristan'da yer alıyor. Tıklayarak, haritadan, nerede olduğunu bilirsiniz.
V I P üyesi olarak daha fazla kazanmanıza sağlıyor. on beş gün veya üç yüz altmış beş gün V I P paketler yer alıyor. bir. Adresinin kampanyalar için işlem başına bir ödül ayarlamak için becerisi sıfır dolar, sıfır sıfır iki sıfır için sıfır dolar, bir nokta iki, kampanyalarınızı oluştururken ek seçenekleri kullanma yeteneği örneğin, coğrafi hedefleme. üç. Kampanyalarınız, fiyat kategorisinde birinci oluyor. dört. Her görev için iki kat kazanç abone ol, takip et ve benzeri. beş. Teknik destekle iletişime geçtiğinizde öncelik. Yeni kampanya ekle bölümünden kampanya oluşturabilirsiniz. Bir kampanya oluştururken V I P kullanıcılar için daha fazla avantaj sunuyor. Bu kampanyalar ise Instagram takipçileri, Instagram beğenileri, Instagram yorumları, trafik değişimi, Twitter takipçileri, Twitter beğenileri, Twitter retweetleri, Telegram kanalları abone, TikTok beğenileri, Vkontakte sayfaları, Vkontakte beğenileri, Vkontakte reposts gibi kampanya verebilirsiniz. Minimum ödül miktarı sıfır virgül sıfır sıfır yirmi dolardır, maksimum ödül miktarı sıfır virgül sıfır yüz dolardır. Bu ödül miktarı ne kadar yüksekse, kampanyanız performans kuyruğunda o kadar yüksek olacaktır. Görevleri gerçekleştirin bölümden görevler yaparak dolar kazanabiliyorsunuz. Bu görevler ise YouTube, Instagram, trafik, Vkontakte, Twitter, Telegram, TikTok gibi görevler yapabiliyorsunuz. Videoyu izle düğmesini tıklayın, açılan pencerede otuz saniye veya daha fazla kalmalısınız, dikkatini ver. Açılan pencereyi otuz saniye geçene kadar manuel olarak kapatmayın, aksi takdirde ödül verilmeyecektir. Sen edebilirsiniz kendi kampanyanızı oluşturmak için de, YouTube görüntüler kategorisinde ve dengesine fonları kullanarak sosyal bir ağ üzerinde içeriği veya hesabı teşvik ederek canlı bir kitleye alma. Hali hazırda ödenmiş olan abonelikleri, beğenileri, paylaşımları ve benzeri sosyal hesaplarınızdan kaldırmanın kesinlikle yasak olduğu gerçeğine dikkatinizi çekeriz. Bu, para çekerken para cezalarına ve diğer cezalara neden olabilir. Yarışmalar bölümünde, ne kadar çok görev yaparsanız yarışmalar bölümünden ödül alabilirsiniz. Ne kadar görev o kadar dolar kazanmanıza sağlıyor. Bol bol görevler yapmanızı tavsiye ederiz. everve, olmak istediğiniz her şeydir. Sosyal medya değişim ağıyız, inceleme ve değerlendirme sistemi, trafik oluşturucu ve benzeri tüm everve üyeleri gerçek kişilerdir ve yalnızca bir hesaba sahip olma hakkına sahibiz. Üyeler bağlantılarınızı, hesaplarınızı ve isteklerinizi manuel olarak görüntüleyecek ve isterlerse gerçekleştireceklerdir.
Hiç kimse takip etmeye, beğenmeye, yorum yapmaya veya ziyaret etmeye zorlanmaz. Sıkı kurallar ve insanlar botlar veya spam için kullanmak izin vermez.
Topluluğumuzdaki herhangi bir kötü bağlantıyı veya üyeyi istediğiniz zaman bildirme olanağına sahipsiniz. everve, yazı yazarken sosyal ağ politikalarına uyar. Sosyal paylaşımınız, bir süre boyunca organik ve doğal olarak beğeniler, takipçiler, yorumlar, ziyaretler ve benzeri ekler. Bunlar Everve'den değil gerçek insanlardan, üyelerden geliyor tabii ki, her sayfa bizden de beğeniliyor. Bu nedenle promosyon, geleneksel pazarlamayla aynı sonuç modeline sahip.
Beğeniler, takipçiler, yorumlar, ziyaretler ve benzeri ve teklif ne kadar iyi görünürse görünsün onları kimseden satın almamanızı şiddetle tavsiye ederiz. Bunlar genellikle sahte hesaplardan gelen botlar tarafından otomatik olarak oluşturulur. Sosyal medya ağları, hesabınızda bıraktıkları yüksek, hızlı, ani trafik hacimlerinin ayak izine göre botları tespit edebilen çok güçlü A I'ya sahiptir, bu da muhtemelen fark edilmenizi ve yasaklanmanızı sağlar. everve gibi bir sosyal medya alışverişi kullanmak, sosyal varlığınızı artırmak için çok daha mantıklı ve daha güvenli bir seçenektir. Para çekmek için minimum yedi dolar olduğunuzda ister paranızı çekebilir, ister sosyal medya olarak kullanabilirsiniz. Çekilebilecek minimum miktar yedi dolardır, yaklaşık yedi dolar, para çekme ücreti Payeer için yüzde beş ve diğer ödeme sistemleri için yüzde yedidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, sağlıklı günler dilerim. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve bildirimi açmanızı rica ederim.